Bir ailemiz var bizim, nasıl bir nimet, farkında mısınız siz bunun? Ne demekmiş o küsmek, gitmek, taşınmak? Her şey burada, kendi aramızda, aile içinde çözülecek.
Gülce, parmaklarıma bak.
Anne gitti, baba gitti. Abim gitmem dedi, gitmem dedi, gitmem dedi.
Özgür kardeşini çok seviyor. Rüzgar Özgür'ün her şeyi.
Kendimden çıkamıyorum.
Benim için mi korktun?
Çünkü ben Özgür'den hoşlanıyorum.
Ne dedi?
Karanlık akşamlar, seni bana yazmışlar. Okuduğum en kötü hikaye bu.
Sana araba çarpmadı Ceren. Seni sakat bırakan benim.
Benim sana çok önemli bir şey söylemem lazım.
Dönence yeni bölümüyle salı akşamı Kanal D'de.